Nasılsınız? Hürmet bizde. Nasılsınız? Destek istiyoruz inşallah Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Selamünaleyküm. Şinasi Kazancıoğlu ben.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Allah'a şükür. Hamdolsun. Merhaba diyelim dedik. Bir kritik var, onu tamamlayalım inşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Seçimler için duanızı, desteğinizi almaya geldik. İnşallah pırlanta gibi adaylarımız var. Gerçekten hem ülkemize, hem Malatya'ya, hem Doğanşehir'e hizmet edecek arkadaşlarımız. Duanızı, desteğinizi esirgemeyin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz inşallah seçim beyannamesinde bahsettik. İktidara geldiğimiz takdirde veya koalisyon ortağı olduğumuz takdirde beldeleri geri kuracağız. Beldeler gidince sizin ilçelere ulaşmanız, ile ulaşmanız çok zor. Efendim, hizmet almanız çok zor. O anlamda beldeleri geri kuracağız.
Aynen katılıyoruz.
Yani
Büyük şikayetlerimiz var. Hiçbir hizmet
seçim beyannamesinde bakın, sadece MHP'nin seçim beyannamesinde var. Beldeler geri kurulacak. O Büyükşehir yasasına da hayır diyenlerden biriyiz. Bu ülkenin, bu milletin sizlerin ne aleyhine varsa onlara hayır diyoruz. Yani bu belediyeleri, Büyükşehir yasası hakikaten buralara vurulmuş bir darbe. Bakın hemen ilk maddemiz o. Kesinlikle dönecek. Çünkü çöpünüz aksıyor, muhataplığınız yok, muhatap bulamıyorsunuz. Şimdi Malatya'nın 700 küsür tane mahallesi oldu birdenbire. Köyler mahalle oldu. Onun için gerek ilçe başkanımız, gerekse ilçe yönetimimiz, gerekse il teşkilatımız burada. İl başkanımız burada. Size bir Allah'ın selamı kadar ki bu bahsettiğimiz bir meziyet değil, olmazsa olmaz. Bir mecburiyetimiz ya. Kapımızdan yarın Hakan kardeşimle benim. Şu an ikimiz buradayız diye onun adını söylüyorum. Kapımızdan girenin kim olduğu, nereli olduğu, nasıl biri olduğu, kimin çocuğu, kilosu kaç, boyu kaç, onlara bakmadan hizmet edeceğiz Allah şahit. Çünkü bu bizim görevimiz. Hukuken de görevimiz, dinen de görevimiz. O bakımdan hiç kuşkunuz olmasın. Yani lütfen seçim beyannamemizde bir kısmını orada var, bir kısmını okuyun. Çok teşekkür ediyorum.
Ülkenin şu andaki gündemini hepiniz çok yakından takip ediyorsunuz. Daha önce ekonomik anlamda sıkıntımız büyükken son dönemde terör hadiseleriyle ülkemiz maalesef bir kaos ortamına doğru sürükleniyor. Tabii Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizlerin parti politikalarımız doğrultusunda hedeflerimiz var.
En büyük hedefimiz öncelikle bu terör hadisesini ülkenin gündeminden düşürmek. Onun dışında da ekonomik anlamda kuvvetli bir hale ülkeye getirmeye çalışacağız. Allah nasip ederse. Tabii ki burada sizin desteğiniz çok önemli. Değerli başkanımın da söylediği gibi altyapısı yapılmamış, hazırlanmamış bir durumda Büyükşehir Yasası çıkartıldı Malatya ile ilgili. Maalesef Söğüt, Kurcova, Erkenek, Sürgü, Gövdeli gibi eski Polat gibi beldelerimiz maalesef devre dışı bırakıldı ve hizmet anlayışı zayıf hale getirildi.
Polat.
Sizlerin desteğiyle inşallah bu hizmet Malatya'da sizlere daha farklı bir şekilde getirilecek. Tabii desteğiniz gerekiyor bunun için.
Allah razı olsun. Nasılsınız?
Gel seni de öpem ağam, niye bu kadar?
Eyvallah. Nasılsınız? İyisiniz? Allah.